Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlarını ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in kafelerin birinden yepyeni görüntüleri geldi. Sevilen oyuncumuz Erkan Meric'ten herkes yepyeni görüntüleri bekliyordu. Erkan Meric'in nerede olduğuysa fanlar tarafından çok konuşuluyordu. Bunu sizlere belirtmek isterim ki ilk önce Erkan Meriç tatilde bizlerle tatil görüntülerini paylaşmış ve sevgilisiyle tatilde olduğu hakkında da bir dedikodu çıkmıştı. Ve şimdi ise kafeye gitmiş. Kafeden bizlere yeni görüntülerini paylaşmış. Hemen Erkan Meric'in bu görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç'le ilgili sizlerle çok güzel yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.